Geçtiğimiz yıl olaylı bir şekilde boşanan oyuncu Seda Tosun ile müzisyen Eymen Adal aralarındaki buzları eritti. Ünlü çift barıştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mahsun Kırmızıgül'ün Mucize filmiyle büyük bir şöhret yakalayan Seda Tosun, iki bin on sekiz yılında müzisyen Eymen Adal ile nikah masasına oturmuştu. Çift, evliliklerinde ikinci yolu doldurmadan ayrılık kararı almış ve olaylı bir boşanma süreci yaşamıştı. Ünlü oyuncu, ayrılık kararını ben verdim. Bir an önce bitmesini istiyorum. Dava süreci çekişmeli olarak görünüyor ama inşallah anlaşırız. Kendisiyle mahkeme dışında görüşmek istemiyorum. Böylesi daha iyi olacak, ifadelerini kullanmıştı. İkili geçtiğimiz yılın Eylül ayında da boşandı. Ancak çiftin aralarındaki buzları erittiği ortaya çıktı. Adal, barışmadık, yeniden bir ilişkimiz yok ama artık arkadaşız kaldık, dedi. Seda Tosun, bir dönemde ünlü oyuncu Cenk Kangöz ile aşk yaşamıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.